Herkese selam dostlarım, CoinCim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Luna Coin, Lunc Coin'i inceleyeceğiz. Dün Fed F O M C tutanakları yayınlandı arkadaşlar. Fed F O M C tutanaklarının akabinde Bitcoin yetmiş bir bin beş yüzlere kadar iğnesini attı. Bitcoin tarafı halving öncesi hareketliliğini gösteriyor açıkçası. Biz de halving öncesi ve halving sonrasında özellikle Lunc ne olur akıbeti onu konuşacağız. Fiyat bandı analizi yapacağız. Teknik detayları inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videoyu beğenmeyi mutlaka unutmayın. Bizler için oldukça önemli arkadaşlar. Ufak da bir tanıtım, reklam yapalım. B C T Coin ön satışta bildiğiniz üzere ve listelenmesine de az bir, az bir süre kaldı. Ee, Haziran Temmuz civarı listelenmesi bekleniliyor. Herhangi bir aksaklık olmazsa linkleri aşağı bırakırım. Sizler de inceleyebilirsiniz. Ön satıştayken almak isteyen dostlarım varsa inceleyebilirler. Herhangi bir yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir arkadaşlar. Konularımıza geçecek olursak öncelikle dünkü dediğim gibi Fed'in F O M C tutanaklarını bir inceleyelim. E, şunları söyledi Fed F O M C tutanaklarında, bize Twitter'dan paylaştık. Yetkililer faiz indiriminin kararında e, önce enflasyona ilişkin daha fazla güven beklentisinde diyor. Neredeyse herkes bu yıl içerisinde bir faiz indirimini uygun gördü diyor. Enflasyonda yukarı yönlü risk görüldü diyor. Bildiğiniz üzere enflasyon da yüzde üç buçuktu arkadaşlar. E, o da açıklanmıştı e, dün. yüzde üç buçuk geldi enflasyon. Fakat şunu söyleyelim, enflasyon yüzde ikiye indirmeye çalışıyor açıkçası Fed tarafı. E, bu sene içerisinde ise üç tane faiz indirimi muhtemel görünüyor arkadaşlar. Onu da ekleyelim. Bunu bizzat A B D Başkanı Joe Biden da söyledi. Fed'in faiz indirimlerini erteleyebileceğini ancak yıl bitmeden yapacağını düşündüğünü ekledi A B D Başkanı Joe Biden. Şimdi A B D'de de iki bin yirmi dört Kasım ayında seçim var açıkçası ve seçimde de e, sıkı bir rekabet olduğunu söyleyelim. Burada hem Joe Biden hem de e, Donald Trump ve diğer e, seçimdeki kişiler kriptoya yönelik tabii yenilikleri ya da kripto sempatisini e, ortaya koyuyor arkadaşlar. Yine burada bu seçiminde e, kripto, kripto paralar üzerinde etkisi olacağını söyleyebiliriz. A B D Başkanı, şu anki başkanı Joe Biden da bu yıl içerisinde Fed'in faiz indirimi yapacağını düşünüyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. E, bu yıl bitmeden bir faiz indirimi gelebilir. E, biz burada bir tweet paylaştık. Dedik ki Bitcoin yetmiş bir bin dolar olmasıyla birlikte altcoin'lerde heyecan arttı. Halving ile birlikte pump yap- yapabilecek altcoin sizce hangisi dedik. Aşağı yorumlara siz de yazabilirsiniz. Benim düşüncem Lunc'tur. E, çünkü uzunca bir süredir Lunc'a e, ilgileniyoruz ve Lunc tarafına bakıyoruz. Şimdi özellikle bu Do Kwon Terra davası vardı. Sage Terra davası desek yeridir. Bununla birlikte de arkadaşlar e, Lunc U S D C'nin önü açık. Çünkü topluluğa ait bir token e, dün değil evvelsi günde E, Geniu Labs tarafından gelen e, iki haftalık rapor vardı. O raporu da incelemiştik ve demişti ki Geniu Labs de e, güncelleştirmelerine devam ediyor. E, yakım desek Binance yakımlarını devam ettiriyor. Yani LUNC tarafı biraz daha derli toplu görünüyor arkadaşlar. İyimseriz bu konuda LUNC konusunda. Özellikle dün e, Bitcoin'in yetmiş bir bin dört yüz yirmi üçlere iğne atması vardı. yetmiş bin üstü Bitcoin için önemli. Altcoin'ler için de önemli. E, halving öncesi seksen üç bin beklentisi var. Halving'e dokuz gün kaldı. sekiz dokuz gün. E, gelir mi? Gelmez mi tartışılır ama e, halving sonrası bir atak, anlık bir atak beklemiyorum arkadaşlar. Yani halving sonrasında bir düşüş bekliyorum aslında. Yani burada bir iğneleme şeklinde aşağı yönlü bir düşüş bekliyorum. Sebebini soracaksanız da e, çok ciddi long pozisyonları açıldı ve bu pozisyonlar altmış bin ve altmış dört bin arasına sıkışmış durumda. Yani açılan pozisyonlar genelde altmış bin altmış dört bin arası sıkışık ve burada iğneleyeceği nokta ise elli dokuz bin seviyelerine kadar olası bir iğneleme yapabilir. Bu da e, likitasyonu sağlamak amaçlıdır. Son yirmi dört saatte likitasyon iki yüz on bir milyon dolar, yetmiş iki bin kişi likit edildi. Onu da söyleyelim. Bitcoin piyasa dominasyonu şu anda yüzde elli dört nokta kırk dört. Bitcoin piyasa dominasyonu da gayet iyi arkadaşlar ama e, tabii dominasyonun artması altcoin'lerde paranın geçeceği anlamına geliyor. Bir yerde stabile bağladığında Bitcoin altcoin'lerde yavaştan rally'e başlayacaktır. Bilgisini verelim. E, aslında şartlar güzel. Halving diyoruz, halving sonrası diyoruz. Piyasa e, toparlanıyor. Bundan iki buçuk üç ay önce Bitcoin otuz binde seyrederken şu an gelinen noktada iki katından fazlası bir fiyat mevcut arkadaşlar. E, biz de ne yaptık? Sepetimizi oluşturduk ve halving sonrası için özellikle boğa sezonundayız ve halving sonrasında e, sepetten e, güzel karlar elde etmeye çalışacağız. Tabii sepetimizin favorisi LUNC ama e, içerisinde farklı coinler yok mu? Var. Sizin boğa sepetinizdeki tokenları da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Detaylar geldikçe aktarmaya çalışacağım elimden geldiğince. Şimdilik bu kadar. E, gün içerisinde yine videolarımız gelecek. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi mutlaka unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.